Siz mi getirdiniz? Zahmet oldu.
Rica ederim. Eve gidiyordum da size de bir hoşça kalın demek istedim.
Teşekkür ederim. Ee, buyurun.
Hı hı. Siz iyi misiniz?
Yorgunum.
Tahmin ederim.
Çok yorgunum.
Çok gerildiniz tabii. Ama geçecek biliyorsunuz. Her zor durumdan biraz daha güçlü çıkıyor insan. Yıprandığını düşünüyor belki ama bence yaşadıklarıyla daha da kuvvetleniyor. Yeter ki kapıp koyvermesin kendini. Düzelmek için çaba harcasın, değil mi? Bihter Hanım da hemen iyileşecek, göreceksiniz. Şimdi onu rahatsız etmemek için çıt çıkmıyor evde. Ama yakında çocukların neşeli sesleri de yükselecek. Merak etmeyin. Bu bir dönem. Çabucak gelip geçecek.
Biliyorum.
Siz buraya dinlenmeye geldiniz, ben de başınızı şişiriyorum.
Ne demek, çok iyi geldi.
Neyse ben gideyim artık. Yarın görüşürüz.
Görüşürüz.
Hoşça kal.
Eve mi?
Hı hı. Görüşürüz.
Güle güle.
Yalan söyleme, ödev bu kadar çabuk bitmez.
Ya on problem on dakikamı bile almadı.
Hmm. Ha.
Bilemeyiz artık. Yarın okulda verirsin hesabını.
Ödev notumu görünce morarma da.
Matmazel duymasın bu konuşmaları.
Aa, yatakta değil.
Üf, sana ne? Banyodadır belki. Yürü.
Bihter.
Gelmedin.
Herkes evde.
Hiçbiri umurumda değil. Her şeyi göze aldım. Sen de hemen ver şimdi kararını Behlül. Ben böyle sürdüremeyeceğimi söylüyorum. Sen ne diyorsun? Benimle devam etmeye var mısın yok musun söyle.
Yapma ne olursun yapma. Beni... Beni böyle sıkıştırma.
Senden beklediğim tek kelimelik bir cevap.
Bak. Hep böyle yapıyorsun. En zor anlarda.
Kolay olmayacağını en baştan biliyorduk ikimiz de.
Anlayışlı ol biraz. Beni zor durumda bırakma yine.
Yine.
Dün de öyle yaptın. Eğer beni bekleseydin, çiftliğe gitmeye kalkmasaydın bütün bunlar olmayacaktı.
Ah.
Biz çay içeceğiz Nesrin. Tamam sağ ol.
Sağ ol canım.
Ya madem yatmıyor Bihter'i de çağıralım.
Kapısı açıktı gördük. Hiç yatmamış. Banyoda herhalde, çıkınca gelir.
Benden ne zaman iste ne de sabretmemi bekle. Dayanamıyorum diyorum sana. Yapamıyorum böyle diyorum. Ne istediğini söyle. Benimle her şeyi göze alacak mısın yoksa bu ilişkiyi amcanın güvencesi altında mı sürdürmek istiyorsun?
Ne diyeyim ben sana şu anda Bihter? Ne olursun zorlama.
Anlaşıldı.
Bihter.
Hem benden vazgeçmeyeceksin, hem amcanın sağladığı imkanlardan. Yok öyle ya ama.
Ne diyorsun sen? Nasıl konuşuyorsun benimle?
Bittin artık, anladın mı? Bittin benim için.
Bihter. Bihter.
Bihter, kalktın mı?
Hiç yatmadım, sıkıldım odada.
Gerçekten iyi misin?
Evet. İyi olmasam da evlenme yıl dönümümüzü odada tek başıma yatarak geçirmek istemiyorum. Birinci yıl dönümümüz kutlu olsun.
Canım.
Nice senelere.